Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Empire Total War Darth Maul serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Allah izin verirse arkadaşlar bu 21. bölümümüz olacak bu serimizde inşallah. Evet, önceki bölümde ne oldu ne yaşandı kısaca özetlemek istiyorum arkadaşlar ama zaman kaybetmemek için direkt Tiflis taarruzunu başlatıyorum arkadaşlar. Evet.
Kuşatma başladı. Birlikleri savaşa hazırla.
Savaşı yüklerken kısaca özetleyebileceğimi düşünüyorum. Birkaç bölümden beri biliyorsunuz ki böyle yapıyorum zaman kaybetmemek için. Şimdi ilk önce arkadaşlar bir bakalım bakayım. Düşman neyi var, bizim neyimiz var. Burada biraz zorlanacağız ama arkadaşlar yenebileceğimize inanıyorum. Evet, inşallah. Yenmemiz lazım. Mecburuz arkadaşlar. Maalesef pes etmedi. Çünkü eğer ki burada yenilirsek o zaman arkadaşlar gerçekten çok kötü duruma düşeriz. Evet. Ama önceki bölümde ne oldu? Önceki bölümde arkadaşlar biliyorsunuz ki Prusya diyemedim. Prusya'nın barış anlaşması imzaladık. Neden imzaladık? Çünkü arkadaşlar Hannover biliyorsunuz ki birkaç bölüm önce bize savaş açtıydı. Evet. Ve gittikçe arkadaşlar o bölgede düşman ordularının toplandığını gördük. Onun için ne olur ne olmaz diye arkadaşlar ben barış anlaşması imzaladım Prusya'yla. Evet. Çünkü amacım sadece bir Hannover'e karşı çarpışmak olacak. Evet arkadaşlar. Ve Polonya'ya karşı her şey çok güzel gidiyor. Biliyorsunuz ki önceki bölümde miydi tam hatırlamıyorum. Önceki bölüm olması lazım. Polonya'ya karşı kaybettiğimiz Siebenbürgen bölgesini geri ele geçirdik. Evet. Ve gördüğünüz gibi şu anda da arkadaşlar Gürcistan başkentini kuşatıyoruz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde arkadaşlar Gürcistan ordusunu şehir dışına aldı. Bu da bizim için büyük bir fırsat olduğunu gördüm ben de arkadaşlar. Onun için kaçırmadım. Ve şimdi bu fırsatı burada değerlendiriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi büyük bir asker sayımızı saklamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu birimleri açıkta tutamayız. Bir birimi dışarıda tutmak isterim. Evet. Neden? Çünkü arkadaşlar düşmanlarımız bulduğu birimlere ateş edecektir. O kesin bir şey. Mesela şu birim açık alanda durursa çok güzel olur. Çünkü düşman o askerlerimizi ateş etmeye çalışacaktır. Genelde buraya alıyorum arkadaşlar. Uzak bir noktaya. Şimdi başı bozuk. Ve iki tane cemaat yeniçeriyi buraya arıyorum arkadaşlar. Buraya. Diyemedim. Ağzım sürçtü. Buraya alıyorum. Çünkü arkadaşlar amacım burada düşmana sürpriz yapmak. Evet.
Ama doğum günü sürprizi değil arkadaşlar. Evet. <laughs> Çok kötü bir şaka oldu biliyorum. Affedersiniz. Şimdi şuraya da bu atlılarımızı saklayalım. Bunlar toplarını kurdu mu? Çok güzel aslanlarım. Siz kurmuşsunuz. Bunlar çok kötü bir noktada duruyor bence. Bunları da buraya alalım arkadaşlar. Şimdi çok güzel herhalde. Evet. Hadi bakalım aslanlar. Hızlandırıyorum arkadaşlar şimdi. Çok güzel ateş etmeye başladı bizim topçu ocağı. Düşman surlarına, bu güzel. Şimdi başı bozukları arkadaşı şuraya alıyorum ilk önce. Evet, gizli bir şekilde. Düşmanın görmeyeceği bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu taraf boş. Bu işimize yarayacaktı. Eğer ki başı bozuklu arkadaşı doğru bir şekilde ilerlemesini sağlayabilirsem düşmana buradan bir sürpriz yapıp içeri dalabiliriz. Evet. İnşallah istediğimiz gibi olur her şey. Evet. Düşman topları galiba ateş edemiyor. Çünkü doğru düzgün kimseyi göremiyorlar şu anda, değil mi? Galiba. Evet. Düşman topçu ocakları, düşman topçu birlikleri ateş edemiyor. %16, %24 güzel gidiyor. Böyle devam. İki taraftan da surları düşürsek arkadaşlar iki taraftan da yükleniriz. Biraz da olsa zarar vermiş oluruz. Bir de düşmanlarımıza ateş ederek. Gördüğünüz gibi biraz da olsa askerini indirmişik. Oh, bayağı indirmişik burada. En az 27 asker düşmüş düşman tarafından. Güzel. Bizim toplarımız ama bayağı sağlam toplar arkadaşlar. Bunlar açık alanda biliyorsunuz ki çok zarar verecek topçu birim. Dur bir. Bunları ateş ettirelim bunları. Biraz uzak mesafede kalıyor galiba. Evet, olabilir. Çok güzel. Başı bozuklar daha gözükmedi düşmana. Bu iyi. Şimdi buraya gelsinler. Yavaş bir şekilde. Keşke 2-3 tane daha başı bozuk birim olsaydı ya. Rahat ederdik. Gerçekten rahat ederdik arkadaşlar. Tüh. Mesafe uygun değil gibi gözüküyor bana ama. Şöyle gel bakayım. Aman. Şöyle gelsene. Dikkat et. Gözükme kimseye. Evet, dikkat et. Aman dikkat et. 37. Burada zarar verdik mi? Az çok. Evet, fazla değil. Oo, burada bayağı bir zarar vermişik düşmanımıza. Bu iyi, bu iyi. Surlar düştükten sonra galiba arkadaşlar düşman surları bırakacaktır. Eğer ki başarabilirsek arkadaşlar, düşmanı surların üzerinde tutmazsak yani o zaman yakın dövüşte biz bu düşman birimlerini yeneriz. Bizim cemaat yeniçerinin. Evet.
39, 22. Maalesef arkadaşlar beklemek zorundayız gördüğünüz gibi. Elimden ama şu anda başka bir şey gelmiyor. Çünkü arkadaşlar sular düşmeden saldırma imkanımız yok. Var da kazanma imkanımız düşer. Evet. Belki gereksiz yerde fazladan da kayıp veririz. Kazansak da. Onun için bekliyorum arkadaşlar suların düşmesini. Of of, burada ne oldu? Aa, burayı da yok edebiliyormuşuk. İlginç. Hiç bilmiyordum ha. 29 çok zarar verilmedi maalesef. Daha güç göstergesi aynı kaldı. Normal. O. Sametçiğimiz Left 4 Dead oynuyor. Herhalde bir kayıt yapıyor şu anda. Spastic Gamers. Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar Spastic Gamers kim olduğunu. Ya Spastic Gamers demekte zorlanıyorum. Halbuki tamam İngilizcem çok iyi değil ama böyle Gamers'mış ne bileyim oyunla alakalı İngilizce cümleleri, sözleri biliyorum az çok arkadaşlar. Ama gene de Spastic Gamers demekte zorlanıyorum nedense. Oh! <laughs> Göbek atıyorlar. Neye seviniyorsunuz? <laughs> Neye seviniyorsunuz? Öleceğiniz onun için mi seviniyorsunuz? Öleceğiz biz. <laughs> Haydi halay çekelim. Düşman bizi ezip geçecek. Haydi halay çekelim. Hey halay tuttu. Allah halay yapıyor. Allah halay. <laughs> Ne diyorum ben ya? Tövbe yarabbi ya. Savaş alanında böyle şeylerden konuşulur mu ya? Aa, bunlar ne yapıyor? Ha, bunlar dans ediyor sandım. Düşeceğiz. Yuhu. Ha, belki işi bırakmak istiyorlardı. Ona seviniyorlar arkadaşlar. Çünkü biz Gürcistan'ı yendiğimiz zaman bunlar asker olarak değil, normal sivil olarak devam edecekler. Galiba. Mesleğinizi değiştirmeyi düşünüyor musunuz düşman askerleri? Eğer ki bu savaş biterse. Hayatta kalırsanız tabii. Tabii esir olana dokunmuyoruz biliyorsun. Bunlar nereden çıktı? Bunlar demin yoktu abi. Allah Allah, düşman da az değil. Bizim geldiğimizi fark etti. Dedi Türkler tek oradan gelmeyecek. Kesin Yakut Paşa'nın bir planı var dediler. Öyle demesinler. %64. O suları tek ettiler. Ah, size yakışır bu. Az kaldı aslanlarım. Birazdan dalacaksınız kılıçlarla ve düşmanı burada yok edip arkadaşlar düşmanı yok edeceksiniz. Hadi bakalım yiğitlerim. Size güveniyorum. Güveniyorum. Dur bir, şurada ormanlık var. Buraya kadar geleyim bir arkadaşlar. Evet. Eğer ki bu ormanlıktan... Ya ne oluyor be size burada? Ne oluyor size burada? Burada, burada, burada diyemedim. Bir arkadaşımız da oyuna girmiş. İsmi Muyahyasa. Muyasa. Nasıl okunuyor ya? Muhyasa mı diye okunuyor acaba? Türkçe bilsin mi? Hiçbir fikrim yok.
Belki tarihi bir isimdi, benim bilmediğimdir. Olabilir ya da bir kendine lakap bulmuştu özel. Yabancı bir dilden. Bilmediğimden bir şey diyemiyorum arkadaşlar. %88 güzel. Bunlar daha dans etmeye devam ediyor. Edin siz dans. Daha çok edeceksiniz öbür dünyada belki. O ormanda gözükmedi bu birimler. O zaman şuraya alıyorum arkadaşlar. Sesinizi fazla çıkarmayın. Gizli bir şekilde. Hadi aslanlarım. Ormanda doğru düzgün hiç gözükmezler diye düşünüyorum. Abartmasam mı? Allah'ım sen bize yardım et. Çok güzel. Abi ya keşke 3-4 tane daha başı bozuk birim olsaydı burada ya. Allah Allah, keşke 3-4 tane başı bozuk birim olsaydı. İşte arkadaşlar görüyor musunuz başı bozuk ne işe yarıyor? Yani şimdi burada 4 tane başı bozuk birim olsaydı <laughs> düşman kapısındaki düşmanı görmeyecekti. E ne olacaktı? Haydi diyecekti. Geldi halay çekelim. Yani. Şimdi bu surların düşmesini bekleyeyim mi beklemeyeyim mi? Şimdi düşman aşağı indi. Şunları da alalım şöyle öne arkadaşlar. Hepsini birden göndermeyeceğim öne. Şunlar da şuraya gitsin. Evet. Bunlar arka planda kalacak. Çünkü arkadaşlar belki bunlar da surların üzerine çıkabilir diye düşünüyorum. Süvarilerimiz, generalimiz de gelsin. Tabii ondan uzak durmasın savaş. Abi ben ne yaptım? Vallahi ben ne yaptım? Bunlar gözüktü mü abi? Gözüktü vallahi. Tüh. Sorun değil. Sorun değil. Gelin. Gelin. Sorun değil. Siz de gelin. Yanlış karar aldım. Tüh. Bunlara gruplaştıracaktım önceden. Sorun değil. Pişman oldum böyle yaptım ama sorun değil. Bunlar ne ya? Ha, generalimiz. Hızlandırıyorum arkadaşlar. Zaman kaybetmemek için. Ateş et, ateş. Ateş et. Durma, durma, ateş et. Şuralara da düşürmemiz lazım. Hadi. Aha, ateş etmeye başladı. Bilerek yavaş yavaş ilerleyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü burada bir birim daha varmış. Dur bir. Böyle istemiyordum. Şimdi ha. Gelin bakalım siz süvariler. İçeri saldırmayacaksın. Sadece amacımız diyemedim. Düşmanı ateş etmek. Çok güzel. Ama kimseyi vurabildiniz mi? Bilmiyorum ki. Oha, buradaki surlar da düştü. Çok güzel. Bunlar dışarı mı çıkıyor? Bana mı öyle geldi? Dur bakalım. Acelemiz yok. Sakin olalım. Düşmanlarımız dışarı ateş etmiyor. Biz de şu an dışarı ateş etmiyoruz. Yani şu anda bir sıkıntı yok. Bizim deli süvariler arkadaşlar. Saldırı emrini verdin. Tamam. Şey yapmana gerek yok. Ateş etti.
Bir şey var mı? Şu anda hiçbir şey görmüyorum. Biraz kayıp verildi galiba düşman tarafında bizimkiler ateş edince. Olabilir. Şimdi hızlı bir ilerlemesini sağlayacağım hepsini arkadaşlar. Haydi bakalım. Bunlar istiyorsa geri çekilsin. Bunların fazla bir etki yaratacağını sanmıyorum. Biliyorum biraz yorulacaksınız aslanlarım ama hızlı ilerlememiz lazım artık. Evet. Zaten hepsini birden içeri göndermeyeceğim arkadaşlar. Bir kısmını sadece yollayacağım içeri. Bunlar koşmuyor. Güzel. Güzel neyse güzel diyecektim. Evet. Şimdi toplar sahiden ateş ettirmiyoruz ha. Niye? Çünkü ateş ettirmeye artık gerek olmadığını düşünüyorum. Evet. Şimdi bunlar artık ateş etmeye son versin. Bunlar arkadaşlar içeri dalsın. Bunlar da içeri dalsın. Hadi bakalım gazanız mübarek olsun. Şimdi bunlar hızlı ilerliyor mu? Yok. Hızlı bir şekilde ilerlesin bunlar. Şimdi başı bozuklar. Görev size de geliyor. Evet, emre verelim. Bunlar da sular çıksın. Tamam. Bunlar suları korumak için yüklendi sulara. Siz abi içeri girin. Bu boşluğu güzel bir şekilde kullanın. Hadi bakalım. Çok güzel. Başı bozuklarımız direkt arkadaşlar düşman topçu ocağına yürüyecek. Amaçları o. Hadi bakalım. Burada nasıl gidiyor? Şu anda fena gitmiyor gibi gözüküyor ama herhalde güzel olacaktır bu savaş. Buradaki çarpışmayı yeneceğiz arkadaşlar. Saldırın. Durmayın öyle boş. Saldırın hadi aslanlarım. Paşam sen biraz ilerle diyeceğim. Siz acaba ne yapsanız? Siz de şöyle gelin. Ya da dur bir, burada zaten bir tane birimimiz var. Bunlar burada kalsın. Evet, bunlar burada kalsın. Bize lazım olacak burada. Of, bayağı bir asker düştü burada arkadaş. Hem cemaat yeniçeri hem de düşmanlarımızdan düştü. Bayağı bir. Çok güzel. Başı bozuklar çıktı mı? Abi doğru. Merkeze doğru topçu ocağını indirmeye. Çünkü topçu ocağı akıllı davransa bizim genel ateş edebilir. Yani istese orada bizi... Aha vallahi de yapıyor dediğim galiba. Yok. Gene de bize zarar veriyor yani. Şimdi bizim süvarileri arkadaşı içeri gönderiyorum. Bunlar da çarpışsın düşmana karşı. Evet. Çok güzel. Bizim cemaatler çıktı. Bir yeri ele geçirmişik. Nereyi? Bir binayı ele geçirmişik. Kapıları ele geçirmişik. Evet. Şimdi ikisi de mi buradan çıkıyormuş? Aa, ilginç.
Sorun değil. Bunlar da savaşın başı bozuklar zaten burada geldi. Hadi abi gel gel gel. Zaman kaybetme. Zaman kaybetme. Şunları indir bir. Şunları oyala daha doğrusu. Evet. Yok edemezsen de oyala. En iyisi. Şimdi bizi her yerden durdular. Bu hoşuma gitmedi tabii ki. Ne yapsak ne yapsak, sunlara çıksak buradan güzel olmaz mı? Ama burada ne olur ne olmaz diye takviye bırakasım var geride. Çünkü olur ya, belki buradan devam gelemeyiz. Belki birimlerimiz yorulur, geri çekilir. Yani oradan daha devam yüklenmek isterim doğruyu söylemek gerekirse. Zamanımız var mı? Olması lazım. Bana zaman lazım. Oo, daha var. Çok güzel. Çok güzel. Daha var arkadaşlar. Bunda da sular çıktı. Haydi bakalım. Fazla zaman kaybetmeyin. İçeri yüklenin. Hadi bakalım. Aa, kapılar açıldıktan sonra. Abi ne yapıyorsunuz ya? İyi güzel kapılar açıldı da. Kapılar açılmadı. Şöyle gelin siz bir. Evet şöyle bir gelin. Heh. O merkez bizim. Merkez bizim elimize düştü. Vallahi bu güzel oldu. İyi. 2 dakika için. Aa, ne oldu? Ha, sayıca fazla olmamız lazım. Evet. Dur bir. Merkezi boş versek de bunlara mı saldırsak? Bilmiyorum ki. Tamam. Şimdi aşağı inin. Şunlara saldırın. Hadi. Ya şu kapıya yüklenmeyin. Kapı açılmadı yiğitlerim. Ya şöyle baklar oluşuyor ya. Öyle bir sinirim bozuyor ki arkadaşlar. Gerçek söylüyorum. Kapı açılmadığı halde burada gereksiz yere zaman kaybı oluşturuyor şu birimlerimiz. Neden? Hata çünkü var. Şunlara gelin bakalım. Kapı açıldı. Çok şükür ya. Düşman genel düştü. Bu güzel bir haber. Saldırın. Siz de şunları mahvedin ya. Bir indiremediniz ha. Merkezi düşürdük sandık ama maalesef. Heh, kafasına vurdular galiba, düştü. Bitti mi? Abi daha adam kalkıyor ya. Yeter lan. Başı bozuk. Kılıcı sok, bitir işini ya. Hadi. Ha, çok şükür ya. Allah Allah. Ha, son anda be. Merkez bizim. Bu güzel. Başka dışarıda kalan birimlerimiz var mı öyle? İçeri sokabileceğimiz var. Sen de gir abi. Çok şükür merkez düştü arkadaşlar ve böylelikle buradaki kalede düştü. Yani başkent bizim olacak. Evet Samet, bir daha oyuna girdin. Galiba oyunda bir hata oluştu. Yoksa benim mi gelmemi bekliyor? Olabilir. Belki abi beraber oynayalım diye mesaj atar gibi bir şey oluyor. Kayıtta da rahatsız etmek istemiyordur. Buradan Samet'e ve tüm arkadaşlarımıza selam gönderelim. Steam'de bulunan.
Herkese selam gönderelim. Zaten başta selam veriyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Evet, şöyle bir yakından bakalım yiğitlerimiz nasıl çarpışıyor. Haydi çarpışın aslanlarım. Siz burada bana zafere getirip Gürcistan'ı yok edip Osmanlı devletini yeniden yükselteceksiniz. Hadi. Osmanlı Devleti sayenizde süper güç olacak aslanlarım. Delikanlılarım, yiğitlerim, aslanlarım be, nasıl çarpışıyorlar ya. Helal olsun, helal olsun size. Arkadaşlarınız, kardeşleriniz yukarıda savaşırken siz bu aşağıda ne yapıyorsunuz abi? Yakışmaz. Çıkınsana abi.
Etrafını çevirin. Efendim.
Allah Allah, öyle duruyorlar. Biz savaşmayalım. Olur mu lan? Gel bakayım siz şöyle. Siz ikiniz iki birim gelsin bakalım şöyle. Ha? İlla emir mi vermem lazım? Otomatikman yapın şunları ya. Şöyle işleri. Deyin kardeşlerimiz yukarıda savaşıyor. En hızlı şekilde sulara çıkmamız lazım deyin yani. Ha bak, yardımcı olacaksınız. Böylelikle buradaki birimimiz rahatlayacak biraz da olsa. Oo, pis vurdu valla. Aa, Allah rahmet eylesin. Şehit düştü. Hadi aslanlarım dikkat edin. Ah güzel güzel, iyi batırdım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Allah Allah, nasıl savaşıyorlar. Tamam arkadaşlar. Gürcistan tarih oldu. Evet. Oyunda arkadaşlar Gürcistan tarih olmuş. Oldu, olmuş diyorum, oldu. Gurur verici bir zafer. Böylelikle arkadaşlar Gürcistan galiba yok olması lazım. İnşallah da doğru düşünüyordumdur. Doğru bir şey olmuştur. Çünkü arkadaşlar Gürcistan'ı burada yok etmiş bulunuyorsak o zaman... Evet. Allah Allah. Çok şükür, çok şükür. Ay, vallahi çok güzel oldu ya. Bir rahatladım arkadaşlar. Bir bilseniz. Öyle bir rahatladım ki. Ajanımız niye öldürüldü? Aa, ordunun içinde unuttuk diye böyle şey mi olur ya? Allah Allah. Bir hata oluştu gereksiz yere maalesef oyunda. Sorun değil. Aa, burayı tamir ettiremiyoruz. Sorun yok burada. Ha, burayı tamir ettirmişsek iyi olur. Burada cemaat yeniçeri de yetiştirebiliyoruz. Güzel, deli de. Deli süvari. Başı bozuklar. Oo, iyi güzel. Evet, çok güzel. Şimdi başka bir savaş var mıydı? Yoktu arkadaşlar. Evet, yoktu. İsterseniz bu turu atlayalım.
Efendim, emirleriniz?
Emrim şu anda yok. Evet. Şu anda orada durabilirsin. Çok güzel arkadaşlar. Şimdilik bir sorunu daha çözmüş bulunuyoruz. Şimdi amacımız arkadaşlar bundan sonra bu ordumuzdan Rusya'ya doğru ilerlemek olacak. Çeçeşka mı neyse orayı ele geçirmek olacak. Çeçenistan'ı herhalde Almancası olması lazım. Almancası Çeçenyen olması lazım da bilmiyorum. Donvoiske bölgesini arkadaş ele geçirmeye çalışacağım. Eğer ki barış anlaşması imzalarsak Ruslar'ın Dagestan'a girmeyi düşünüyorum. Çeçenistan burada, evet. Arkadaşlar Çeçenistan'a girmeyi düşünüyorum. Çeçenistan'da arkadaşlar yok olduktan sonra bir iki ordu oluşturup Perslere saldırmak olacak herhalde bir dahaki adımım. Evet. Şimdi ama onları sonra düşünürüz. İlk önce arkadaşlar bir turu atlayalım. Önümüzdeki tur ne olacak? Bir bakalım bakayım. İngilizler gittikçe gemilerini topluyor. Bu da tabii benim hoşuma gitmiyor. Aha. Amacı ne bunun burada? Moldaviyen'e. Yani Moldova girmek olacak galiba. Moldova oluyor değil mi? Moldavya'nın Türkçesi galiba. Şimdi Avusturya ne yapacak abi? Avusturya tek başına Prusya'ya karşı şu anda savaşıyor. Savaşır konumda. Ben barış anlaşması imzaladık sandım ama öyle değilmiş maalesef. İnşallah kendini Prusya'ya karşı savunabilir. Yani Prusya bıraktı. Aa, abi ne oluyor? Bir savaş bitirdim, ikinci bir tane daha savaş başladı. İki savaş bitirdim daha doğrusu, bir savaş daha başladı, evet. Kardeşim iyi, sen de gel o zaman. Ne diyeyim artık? Ne diyeyim yani? Gel savaşalım. Senin de bir dersini konuşamıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, moralim bozdu. Tam ne güzel her şey yolunda giderken yeni bir savaş başladı ya. Abi ne istiyorsunuz bu Osmanlı Devleti'nden ya? O kadar asker şehit düştü. Daha da düşürmemizi istiyorsunuz vatan için. Bu ne ya? Allah Allah. Dur bakalım. Oo, Avusturya. Yok arkadaşlar, benim düşüncem yakın zamanda Avusturya düşer ve yok olur. Aha, aha, aha. İşte şimdi Prusya ayvayı yedi. Aa, ayvayı yemesi iyi olmadı. Abi ayvayı yemesi gerçekten iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Şimdi diyeceksiniz neden iyi olmadı? Çünkü arkadaşlar eğer ki Prusya düşerse o zaman Polonya Litvanya'ya karşı sadece biz savaşacağız. Ne olacak? İşimizi zorlaştıracak bu tabii ki. Evet. Şimdi Polonya Litvanya ordusu bizim ordumuza yaklaştı. Savaşalım mı diye arkadaşlar bir bilgi geldi. Ama savaşacak mıyız, savaşmayacak mıyız? Onu önümüzdeki bölüm öğreneceğiz. Çünkü maalesef arkadaşlar vaktimiz doldu. İnşallah bu bölüm hoşunuza gitti arkadaşlar. Önümüzdeki bölüm Allah izin verirse bu orduya karşı ya savaşacağız ve zafer alacağız ya da geri çekilip arkadaşlar izin vereceğiz devam etmelerine. Geri çekilmeyeceğiz galiba. Sadece dokunmayacağız. Evet, geri çekilmek denen bir şey yok. Onu önümüzdeki bölüm karar vereceğim. Önümüzdeki bölümde bir de arkadaşlar Hanova'ya karşı ne yapabileceğiz, ne yapacağız, nasıl bir şey yaparız onu düşüneceğim. Ve aynı şekilde de Hollanda'ya karşı da arkadaşlar.
Ve evet, her şey galiba söylendi diye düşünüyorum. Bir dahaki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Normal bir şekilde Facebook'ta ya da Twitter'da arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.